Hepinize merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte görüşürüz. Çok fantastik büyük bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz ama ve lakin hepimiz hileyiz. Arkadaşlar şöyle ki önceki videoda ben e, saklambaçta hile kullanmıştım ve bunu çok sevdiniz. Bu sefer dedim ki herkes hile olsun. Herkes şu an hile, hepimiz kullanabiliriz. Herkes herkes görebilir. <laughs> Bu şekilde saklambaç oynamaya çalıştık Minecraft'ın işte. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla böyle hileli, trollü bilmem ne videolar istiyorsanız da like'larınızı bekleyeyim. Bu videoda sizlerden şöyle bir beş like gelirse çok sevinirim. Tamamdır, videomuza geçelim. Zınk. Beyler herkes saklanmış. Ne oluyor lan? Bu tipler ne oğlum? <laughs> Kanka bu tipler ne? Oğlum herkes saklanmış ya. Arkadaşlar şöyle ki buraya gelip şöyle sobaya tıklayan kazanmış oluyor işte. Onu da zaten görürsünüz. Şimdi ucuna başlayık. Fakat bu arada ilk ebe benim. Şamarladığım ölüyor arkadaşlar. Şamarladığım sobe olarak hayattan devam edeyim. Şimdi gördüğünüz gibi Resul burada. Allah'ın Resulü ne yapayım? Gelin! Gelin! Allah'ın belası seni. Gelin bakayım. Kimi yakalarsam onu döveceğim. Buraya da ağaç çekmiş Allah'ın çakal garlosları. Göreyim seni ha, ne yapayım? Ne yapayım sen?
Görmen yeterli mi?
Gelin! Resul! Resul!
Kanka hayır.
<laughs>
Ya hayır oğlum. O yaptın ayıp ya.
Yani hile olarak oynamak gayet çok şeydi.
Allah'ım.
Selam ben kelebek. Bunu kim yazmış? Zot sen ne yapıyorsun oğlum orada?
Ben
Bu ne yapıyor oğlum? Bu arşa çıkmış. Senin ne işin var oğlum orada? Evlat iyi misin?
Baba burada havalar iyi. Gel bir bak.
<laughs> Allah seni. Graf nerede? Graft'ı göremeyim.
Burak nerede ya?
Beni göremezsin.
Olacağım. Seni de görürüm görürüm, sen merak etme dur.
Yeah.
Oğlum Graf nerede lan? Graf.
Kanka hazır mısın?
Gel ben seni göreyim, sen boşuna şey yapma o kadar. Aa tamam, bir kişi sobeledi beyler. Şimdi sıra Graf'la Zod'da arkadaşlar. Üç kişi sobelediği anda ben kaybedeyim. Yani ebe kaybedeyim. Oğlum Zod orada da Graft'ı göremeyeyim ben ya.
<laughs> Ne yapıyorsun Graf?
İyiyim kanka.
Aa! Bir saniye. Yoksa Şraft buraya gel lan. <laughs> Şraft kaçıyor tipe bak. Oy! Lan sobeleyemez.
Neredesin? Nasıl tekledi, bu kadar hızlı koşamaz bir adam ya.
Tamam bir şey kabul
Graf kaç sen
Aha.
Graft kaçsa sobeliydi bu arada.
sobeliyordun bak bura.
Evet arkadaşlar. Yani Graft e, kaçsaydı benden direkt sobelenmiş oldu ileride. Şimdi hemen Graft'ı ebe yapıp gelelim.
Aa aşağı şu.
<laughs>
<laughs> Bak aşağı bak, utanç köşesi.
Bu da Eamur'un tipi arkadaşlar bu arada. Eamur'un tipinde... Hayır!
<laughs>
Graft saymaya başlıyoruz hemen. Graft!
Bir, iki, üç, dört, beş.
Evet Graft burada. Graft beş. Come on Graft. Come on man. <laughs> Graft.
Come on man. I'm coming man.
Şimdi Graft gelene kadar ben şunları kırayım sakin sakin. Ben bu arada oğlum ben direkt sobelerim aslında lan.
Evet, şurada bir masum gördüm.
Neyse dur, belli bir süre sobeleyim. Graft sobeyi çok boş bıraktın. Haberin olsun kankası.
Kral. Kral. Kral.
<laughs> Beyler Şraft'ı ben üstüme çekeyim, siz sobeleyin o sırada.
Ha?
Ya abi bana ne ya?
Şşş. Tamam mı? Çözeyik beyler.
Bak daha dağınız şu an baya. Şurap nerede?
Ne yapıyorsun? Şraft. Hop bak buradayım, bak bak bak.
Nerede lan?
Baba geliyor. Baba kaçın.
Aa bak.
Baba kaçın lan.
Şraft bye bye. Şraft bye bye. Bye bye.
Sobe biri sobeledi.
Aha.
Kim sobeledi?
Ben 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 sobeledim.
Oy ben de geleyim. Lan dur bir dakika yemek yemem lazım.
Dur Şraft'a yardım edeyim.
Şu şıraf da. Dur dur.
Şraft'a yardım edeyim.
<laughs> Şıraf dur oğlum dur. <laughs> Allah ses. Adam zaten tek atıyor.
Hayır Resul abi de verecek.
Lan bırak beni. Lan oyunu kazan abi. Ya Zot Allah belanı vermesin kanka. Başka bir şey değil.
Şraft kardeşime, Şraft kardeşime yardım ettim.
Şırafçım nasılsın?
Şraft, Şraft kapatıyorum önden. Kapatıyorum önden, devam et.
Lan Zot bırak beni. Lan Zot bırak beni. Hayvan herif. Hayır. Zot. Kanka çok stres yaptım ama. Vallahi stres oldum. Kanka çok stres oldum.
Alo.
Şraft geç önüme. Boostladım.
Niye önüme köy koyuyorsun?
Ben koydum. Aa, Resul.
Aha gördüm.
Bana verecek.
Resul geleyim. Resul bırak beni.
Hayır.
Resul.
Hayır. Hayır.
Resul.
Resul abi vur. Resul abi yardım et bana.
Kaçtı.
Resul abi lütfen.
Sanki.
Resul. Gram.
Resul ne kadar kötüsün ya.
Atladım. Es. Gram geç bir daha yemesin lan.
Burak abi.
Geç bir daha yemesin.
Hayır geçmiyorum hayır. Ha, ben bu hap haptalıkla yaşamak istemiyorum.
<laughs> Tamam devam.
Aha var sakin.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tamam devam devam devam.
Lan ne yapıyorsun?
Aa Şıraf bu sefer direkt bana çökmeye çalışıyor bak. Şıraf. <laughs> Şıraf. Şıraf.
Şraft kinli ya.
Şıraf bir anda sobe olsa ne hissedersin peki? Şıraf çıkamıyor mekandan bak dikkat edin ona.
<laughs>
Evet.
Şıraf.
Şraft bak bak ağacın üstündeyim. Bir anda koşa koşa giderim yani.
Abi süre benim aleyhime mi?
Şıraf koşman lazım. Neyler?
Hayır. Süre müre yok.
Süre benim aleyhime mi?
Yok süre müre yok oğlum. Keyfe göre. Süre müre öyle şeyler yok bize videomuzda öyle şeyler olmaz.
Aynen öyle.
Arkadaşlar ben niye bu duvarı kavrulamıyorum ki?
<laughs>
Allah kahretsin.
Ha bak bak arkadan Burak kıskaç yapıyor.
Baba.
<laughs> Bak bak göte bak.
Aynen aynen. Turan taktiği kanka, Turan taktiği.
Bak bak
<laughs>
Gel bas.
üç kişi. Üç kişi.
Hadi gel bas. Gel hadi bas.
Üç kişi yaklaşıyoruz bak. Üç kişi yaklaşıyoruz.
Beyler bir anda beyler. Beyler. Beyler aramızdan biri infilak edecek. Resul koş koş. Hop oy Zod etti.
Ha ben sobeledim.
Zod sobeledi.
Aa
Sobeledim.
Resul.
sobeledim.
Resul abi
Resul de.
Ben de sobeledim.
öldürdüm.
Sobeledim bak.
Resul de sobeledi. Graft yine teke tekiz.
Sobeledim.
Şıraft. <laughs> Şıraft abi.
Ama yanaklarım gitti.
Oğlum gel kovala
Hadi.
<laughs> Şraf
lan. Terbiyesiz Şıraft.
He.
disco.
Hayır Zod beni rahat bırak.
<laughs> Hadi öldürelim. <laughs>
Ya oğlum dur da bir oynayayım da kardeş ya. Dur, dur da bir oynayayım. Saygısız herif.
<laughs> Sobe.
Burak, Burak sobe arkadaşlar.
Tamam. Ben ben sobe oldum arkadaşlar. Kabul. Tamam git git lan. Allah'ın şurası. Zod Allah
Aa.
Bak şimdi.
çarpsın var ya ense kökündeyim kardeşim bu saatten sonra. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz.
Kanka.
Tamam yeter. Adam olan çok bile.
<chuckles> Aha.
<laughs> Zod sayı şimdi devam beyler. Sıkıntı yok. Oğlum koptum yemin edeyim krize girdim ya. Şırap ne yapayım lan? Z- Zod kendinden güç ver.
Resul abi beni sobeliyor. Tamam neyse Burak abi şeyle.
Burak nereye gidiyorsun bro?
Yok ya, Burak'ı bekleyeceğim ben.
Kanka bir dakika beni kim şamarlayacak beyler ben anlamadım.
Hemen sobelemeyeceğim. Burak'ı bekleyeceğim ben.
Kimler?
Hemen şey, şey yapmayacağım. Sobelemeyeceğim. Bekle. Aha.
Allah.
Burak nereye gitti? Ha, gördüm gördüm.
Tıt tırıt tıt. Tıt tırıt tıt. <laughs> Çok fena oynayayım ama ha. Tehlike saçayım. Oğlum Zodebe değil mi lan?
Evet.
Oğlum bu...
Nasıl kanks?
Oo, lan dur. Oğlum çok korktum.
Sambal.
Vallahi çok korktum ben. Lan Craft. Hayır. Hayır. Allah'ım ne olur. Oğlum bırak beni artık, bırak. Oo, lan oğlum çok stres oldum. Kanka beni rahat bırak. Kanka biz artık seninle hayretlik olduk. Sonra. <laughs> Gerekirse şöyle hareket. Allah, bir dakika, onda da varmış beyler.
Aha.
<laughs> Bir dakika beyler.
<laughs> Allah oldu ya.
Aha.
Oy!
Oo, benim şeyi kullandı.
Oy! Aa! Zat! Zat olur! <laughs> Beyler bir, iki, üç, dört, beş. Tamam geleyim, haydi bismillah. Haydi bismillah, şurada birini göreyim. Oğlum hileyim hile. Herif shift basıyor geçmiş orada. <laughs> Herif de ki sen ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Sen bana fake mi atıyorsun? Sen ne yapıyorsun oğlum sen yürek mi? Bu geçmiş bana fake make atmaya çalışıyor. Sen kimsin lan? Aa.
Smurfing ne yapıyorsun?
Ben hep unuttum onu ya.
Smurfing <laughs> köprü kurdum kanka, buraya gelebiliyor bak.
Burak abi, Burak abi.
Efendim Şıraf.
Abi hayrandım abi adımı.
Şıraf. Şıraf.
Aa şaştı.
Şıraf.
Arkadaşlar ölüm günü bugündür.
Ben ben <laughs> ben,
Ne haber bro?
<laughs>
ben bu kardeşimle hayretlik oldum arkadaşlar, bir saniye.
<laughs> No.
<laughs> Bekle bekle.
No. <laughs> Dur bırak, bırak dur.
Aha.
Hayretlik olduk lan. Lan. Dostum bir var ya, bir odaklandım. Kur'an çarpsın.
<laughs>
Zot yemin virajı içeriden falan aldım yani.
Me.
<laughs>
Me.
Arkadaşlar bu şekilde yani umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, desteklerinizi, aboneliklerinizi kesinlikle bekleyik. O şekilde kendinize iyi bakın. Diğerlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.